Bir sinema devinin dünyasına dalmak. Bazen bir labirente girmek gibi hissettirir, değil mi? Hem çok büyülü hem de biraz kafa karıştırıcı. Peki, o dehanın şifrelerini nasıl kıracağız? Gelin bu yolculukta bize rehber olacak üç basit anahtarı birlikte keşfedelim. Bu soru var ya, sanırım hepimiz bir filmin büyüsüne kapıldığımızda, bir kitabın içinde kaybolduğumuzda kendimize sormuşuzdur. Yani bu eseri diğerlerinden ayıran o sihirli dokunuş ne? Dehasının kaynağı nerede saklı? Aslında cevap öyle kalın kitaplarda ya da karmaşık teorilerde falan değil. İşin sırrı doğru anahtarları, yani doğru soruları bulmakta. Elimizdeki kaynaklarda bize her sanatçının kapısını açabilecek üç temel sorudan oluşan müthiş bir anahtar seti veriyor. Peki, hazırsanız dalalım o zaman. Gözümüze ilk merceğimizi takıyoruz, katkı. Bunu bir sanatçının sanat dünyasında bıraktığı ayak izlerini takip etmek gibi düşünebilirsiniz. Büyük resmi görmek için ilk adımımız bu. İşte geldik ilk ve en temel sorumuza. Bu soru bizi sanatçının kişisel dünyasından bir adım dışarı çıkarıp onu sanat tarihindeki o büyük haritada doğru yere koymamızı sağlıyor. Neyi sonsuza dek değiştirdi, hangi yeni kapıları araladı? Yani bir sanatçının katkısını çözdüğünüzde aslında onun mirasını ve etkisini kavramış oluyorsunuz. Bu olmadan eserleri sadece tek tek birbirinden kopuk anlar olarak kalır. Katkıysa tüm bu anları birbirine bağlayan, onlara derinlik ve anlam kazandıran bir harita gibi. Tamam, sanatçının ne yaptığına baktık, şimdi de bunun nasıl yaptığına odaklanma zamanı. Bu sanatçının adeta parmak izini bulmaya benziyor. Onu eşsiz kılan o dokunuşu arıyoruz. İkinci sorumuz ise bizi doğrudan sanatçının kimliğine, ruhuna götürüyor. Üslup, bir sanatçının fikirlerini ve duygularını bize aktarmak için kullandığı o eşsiz dildir. Onu diğer herkesten ayıran da tam olarak budur zaten. Şunu netleştirelim. Üslup öyle süs püs falan değil. O, bir yönetmenin kamerasıyla yazdığı şiirdir. Bir yazarın kelimelerle çizdiği resimdir. İşte bu teknikler, bu estetik seçimler eserin ruhunu oluşturur ve bizim daha ilk saniyede evet bu kesinlikle o dememizi sağlar. İşte o imza her şey demek. Ve geldik son merceğimize. Belki de en önemlisine. Çünkü bu mercek ilk iki sorumuzun cevaplarını nerede arayacağımızı gösteriyor. Burası teoriyi pratiğe döktüğümüz dehanın tam da iş başında yakalandığı yer. Bu son soru bütün o konuştuklarımızı elle tutulur hale getiriyor. Çünkü bir sanatçının dünyaya bıraktığı o mirası ve eşsiz imzasını en net, en parlak şekilde nerede görürüz? Tabii ki onun en önemli eserlerinde, yani başyapıtlarında.
Bu filmleri incelemek, o soyut katkı ve üslup fikirlerinin nasıl ete kemiğe büründüğünü görmemizi sağlıyor. Yani bu filmler, teorilerimizin mahkeme salonundaki somut delilleri gibi. Bütün kanıtlar bu filmlerin içinde. Evet, şimdi bu üç merceği birleştirelim ve ortaya ne kadar güçlü bir analiz aracı çıktığını görme zamanı. Artık sizin de elinizde bir sanat dehasını çözmek için müthiş bir anahtar seti var. İşte bu tablo her şeyi özetliyor aslında. Bakın, bu üç soru birbiriyle nasıl konuşuyor, nasıl bir bütün oluşturuyor? Sanatçının mirasını, yani katkısını anlamak için yola çıkıyorsunuz. Bu mirası nasıl inşa ettiğini görmek için onun eşsiz üslubuna odaklanıyorsunuz ve tüm bu teorinin kanıtlarını da en parlak eserlerinde, yani başyapıtlarında buluyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu bir döngü, bütüncül bir anlayış sağlıyor. Ve işte karşınızda yeni analiz araç setiniz. Sadece üç basit adım. Herhangi bir sanatçıya uygulayabileceğiniz basit ama çok etkili bir süreç. Artık bir filmi sadece izlemeyecek, aynı zamanda okuyabileceksiniz. Bu araç seti artık sizin. Unutmayın, buradaki asıl mesele her şeyi bilmek değil. Asıl mesele sanata çok daha derin bir merakla, yeni bir anlayışla yaklaşmamızı sağlayacak o doğru soruları sormayı öğrenmek. Peki, şimdi sıra sizde. Bu yeni gözlüklerle, bu merceklerle ilk olarak kime bakmak istersiniz? Hangi yönetmeni, hangi yazarı veya hangi müzisyeni yeniden keşfedeceksiniz? Bu sorular bildiğinizi sandığınız sanatçılara bile yepyeni bir gözle bakmanızı sağlayabilir. Hadi keşfetmeye başlayın.